Kardeşine yapılanları biliyorsunuz.
Esma, iyi mi kardeşim? Nerede? Göster. Esma, iki gözüm.
Esma'nın biraz zor bir gece geçirecek Ayhan.
Hayır, hayır!
Tamam.
Dua edelim de hepsini hatırlamasın.
Abi adli tıptan şimdi gelip inceleme yaptılar. Esma'nın tecavüze uğradığı kesin. Kıza hiç acımamışlar abi. Durum çok kötü.
Esma'm.
Ayhan. Ayhan senin burada ne işin var?
Handan!
Tamam dur.
Handan bunu bana yapmayacaksın.
Sakin ol. Sakin ol dedim.
Bırak! Esma'm!
Ortada gencecik bir kıza kurulan iğrenç bir tuzak vardı. Benzerlerini çok gördük. Hatta yaşadık da. Osmanoğlu elini kolunu sallaya sallaya bugün yarın çıkacak. Bütün işlemler hukuken doğru. Ancak adalet yerini bulmayacak savcım. Ayhan'la kız kardeşine yeni bir hayat borcumuz vardı. Biz onu ödemek istedik sadece. Kan parası, bedel adına ne derseniz. Bir ceza kestik Seyit'e. Ayhan'la kız kardeşine verilen bir para, 10 milyon.
Ne diyorsunuz müdürüm? Yani siz...
Evet, evet. Tamamen benim inisiyatifimde. Mesut'la ekibin yaptığı bütün hareketler bu doğrultuda ve benim emrimde yapıldı.
Benim neden haberim yok bunlardan?
O da benim kararım savcım. Olası bir suçlanma durumunda ve şimdi olduğu gibi işte sizi zor durumda bırakmamak için bilgilendirmedim. Yani bu meseleyle ilgili yapılacak işlem her neyse benle devam edebilirsiniz. Mesut ve ekibin kalanıyla değil yani. Ha, ayrıca para bize hiç uğramadan Ayhanlara gitti. Yani Seyit'in yaptığı ihbarın arkası boş. Bu da çok kısa zamanda ortaya çıkacak. Göreceksiniz.
Bugünlük bitirelim lütfen. Benim biraz düşünüp belli kararlar almam lazım müdürüm. Sonrasında görüşelim ama mutlaka görüşelim. Olur mu?
Mesut'la ilgili herhangi bir işlem?
Şu aşamada hayır, gerek yok.
Sizden haber bekliyoruz savcım. İyi çalışmalar. Sağ olun. Hadi yürü.
Sağ olun size de.
7/24 kayıtta komiserim.
Bıçağın altından kurtardın beni.
Daha kimsenin kurtulduğu yok. Acele etme.
Savcı bırakacak mı peşini? Rıza babanın emriyle yaptıysanız tamam mı diyecek?
Bana dalabildiği gibi babaya dalabilir mi? Dalamaz.
Hadi bu Seyit meselesi öyle halloldu diyelim. Ki daha çok yolu var. Poyraz işi ne olacak?
Sendin değil mi Mesut? O manyağı hastaneden kaçıran sendin.
Kapatmak lazımdı. Yarım kalmıştı hesap baba.
Hesap. Hesap şaşıyordu ama bak. Az kalsın Selin canından oluyor.
Allah korusun ya. Ama yapacak başka bir şey yoktu baba.
Yoktu kardeşim, olur mu böyle ya?
Ne? Ne yapacaktın usta? Ben bayılıyor muyum bu kadar zora girmeye?
Ya hep sana mı zor kardeşim ya? Bak herkes senin yarım kalan işlerinin bedelini ödüyor. Cemal gözaltında. Selin ölümden döndü. Mazlum hem yaralandı hem katil oldu. Ya bir tek senin hikayen mi zor? Allah aşkına ya.